Yavaş lan yavaş. Yavaş.
<laughs> Ya yapmayın abi böyle şeyler. <laughs> Lütfen abi yapmayın böyle şeyler ya. Bak geçen gün gittim aga. Marmara Forum'a gittim. Neyse işte şey arıyorum. Ee, ayakkabı alacağım, Air Max alacağım. Neyse abi hala aynı şeyi yapıyor. Aa, hala aynı şeyi yapıyor. Air Max alacağım, girdim içeri. Neyse. Ya dedim bayan dedim işte bana bir tane hani Air Max lazım dedim. Mavi olmasını istiyorum dedim. Gelmiş bana sarı getiriyor. Hayır getirme diyorum, hala getiriyor. Hala getirme diyor. Hala getirme diyor ya. Hayır. Hayır. Ya <laughs> niye getiriyorsun ki? Onu anlamıyorum ya. Sen bana sarı getiriyorsun. Hayır olmayacak bir şey. Yüzüme vuracaksın yalnız.
Ben vurmam.
Abi yok ya. Vallahi yok ya.
Ayağım yandı ya.
Kim yandı ya?
Bakıyor musun?
<laughs> Neyse işte yürüyorum meydanda. Öyle gidiyoruz falan filan işte çocuklarla falan takılıyoruz abi. Neyse bir baktım bu. Bu da yanında gelmiş. Hayır sen bu... Aa! <laughs> Hayır sen kim ya?
Ne bileyim lan.
Kim yazıyor?
Baba yazıyor.
Siktir et. Neyse.
Evet.
<laughs> Neyse.
Oğlum halı.
Hayır. O bacağım. Neyse abi sen madem buradasın. Sen niye onun yanında geliyorsun? Ha gelme. Hayır gelme ya.
Oğlum kimin geliyor?
Hayır gelme.
Nasıl yandım?
Allah Allah. Neyse. Ya aynı şeyi yapıyor ya. Hayır yapma ya. Aa. Lütfen abi yok ya. Vallahi bak olmuyor ama. Aa, olmuyor ama lütfen vurmayın böyle ya. Neyse abi <laughs> şey yapıyoruz hala. <laughs>
Nasıl kızardı ya?
Bir dakika. Evet.
Ne yapıyor pas? Oğlum dur bak.
Oo. Oo.
Ama bak solla vur, solla, solla vuramıyorum.
Neyse. Ya bak meydanda geziyoruz. Sen gitmişsin çocuğa yan yan bakıyorsun. Hayır bu tarafa doğru niye yan yan bakıyorsun? İki kere vurma vururum ha. Sen hiç durma. Sen sen. Hele siz ikiniz. <laughs> Lütfen gençler yapma böyle şeyler. Ya ooo, bunlar da çok şey yapıyor ya.
<laughs>
Şa aa!